Merhaba. Bugün sizlere policy kavramından bahsedeceğim. Bütün firewall'larda policy kavramı aynı şekilde çalışmaktadır. FortiGate'de farklı, SonicWall'da farklı, WatchGuard'da farklı gibi gözükse de sadece tablar ve belki uygulama şekilleri farklı ama mantık ve çalışma olarak tamamen aynı olacaklardır. Gelelim şimdi size policy kavramını anlatmaya. Elimde şu an eriştiğim bir tane FortiGate 300C ürünü var. Policy kavramını anlatmadan önce policy kavramını peki neden anlatacağız? Policy kavramını şunun için anlatacağız. Portlar arasında yönlendirme yapmak için muhakkak ki policy'yi kullanmak zorundayız burada. Portlar arasındaki yönlendirmekten kastım ne? Şuradan erişip size kısaca anlatmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi benim şurada firewall'umun üzerinde yaklaşık 10 tane port var. Port 1'den port 10'a kadar isimlendirilmiş. Ben bunları aynı zamanda kendim alias tanımlayabiliyorum. Bu gerçek bir yapı olduğu için bizim buradaki iç network bacağımız server network olarak isimlendirilmiş port 2 bacağı. İkinci bacağımız internet bacağımızda port 6 ve fiber internet olarak o da isimlendirilmiş ve statik bir IP'ye sahip. Şimdi biz en basitinde bir firewall'u aldığımızda o firewall üzerinde bir internet çıkışı sağlamamız gerekmekte. Yani bir firewall'u aldık, firewall'a eriştik, firewall'un portlarını yönlendirdik. Firewall'un portlarını yönlendirdiğimiz anda bizim artık ilk etapta ihtiyacımız olan şey o firewall üzerinde içerideki kişileri, yani içerideki kişiden kastım nedir? Buradaki port 2'nin arkasına bağlı olan network'teki makinelerin, telefonların, internete çıkma gereği hisseden bütün cihazların bağlı olduğu bir subnet'tan bahsediyoruz. Bu subnet burada neymiş mesela? Onlu bir subnet. 10, 10, 10, 10, 0, 255, 255, 255 subnet maskına sahip olan bir subnet'tan bahsediyoruz. Peki bu internete çıkmak için hangi bacağı kullanacak? Port 6 bacağını kullanacak. İşte ilk etapta bir firewall'u kurduğunuzda bütün her şeyi yapmadan önce ilk yapılması gereken budur. Evet, uzatmadan policy noktasına gidiyorum. Benim hedefim neydi? Bakın daha önce oluşturmuştum. Ben bunu gelip siliyorum. Sizin için tekrar bunu baştan oluşturacağım.
Şimdi firewall oluştururken gelip şurada hemen en üstte bulunan Create New bölümüne tıklıyoruz. Create New bölümüne tıkladığımızda karşımızda Policy Type, Policy Subtype, Incoming Interface, Source Address gibi sizin de gördüğünüz gibi bölümler çıkmakta. Biz Policy Type olarak burada Firewall'u seçeceğiz. Policy Subtype olarak da adresi seçeceğiz. Yanında duran User Identifier kullanıcı kimlik doğrulaması, Device Identifier da cihaz kimlik doğrulaması. Biz bunlardan ikisini kullanmayacağız şu an. Yapacağımız adres doğrulama. Yani tamamen subnet masklar, IP kavramını kullanarak ilerleyeceğiz burada. Bir altında Incoming Interface bölümü var. Bu bölümde internete gidecek, internete gitmek isteyen subnet bacağını göstereceğiz. Bizim burada internete gitmek isteyen bacağımız hangisi? Server Network'ün bağlı olduğu bacak, doğru mu? Çünkü biraz önce de dedim yani Server Network bizim iç network'ümüz, doğru mu? Onlu IP'ye sahip olan bir network. Şimdi bu bacağa bağlı olan source adres diyor. Şimdi sizin bu bacağa bağlı olan belki herkesi göndermek istemiyorsunuz. Sadece bir IP göndereceksiniz. Ya da belirli IP aralıklarını 10, 10, 10, 10 ile 10, 10, 10, 90 arasını göndermek istiyorsunuz. 90 ile 250 arasını da göndermek istemiyorsunuz. Bu durumda ne yapacaksınız? Gelip bir range tanımlayacaksınız kendinize. O range'i göndereceksiniz. Ama bizim dediğimiz gibi bizim amacımız burada tamamen policy'nin nasıl çalıştığını anlatmak olduğu için biz geliyoruz burada all deyip herkesi seçiyoruz. Gelen interface port 2, gelen interface'teki herkes, giden bacak. Şimdi giden bacak ne demek? Hangi bacaktan internet isteği var? Port 2'den. Port 2'deki internet isteği hangi bacağa gidecek? Buradaki port 6 bacağına gidecek. Benim port 6 neden port 6? Çünkü internet erişiminin olduğu bacak port 6. Bu ADSL'de olabilir, bu bir fiber bağlantı da olabilir, Metro Ethernet de olabilir. Bizim buradaki bağlantımız fiber bağlantı. Geliyorum destination adresi. Şimdi ben port 2'deki herkesin port 6 bacağını kullanarak her tarafa gitmesini istemeyebilirim. Spesifik olarak sadece bir web sitesi veya belirli sitelere izin verebilirim. Dediğimiz gibi biz burada amacımız öğrenmek olduğu için biz burada all deyip tamamen İkinci bacaktaki herkesin altıncı bacağı kullanarak her tarafa gitmelerine izin vereceğiz. Scheduler tanımlamıyorum burada. Scheduler'dan kasıt bu rule ne zamanlara aktif olsun? Biz burada eski default olarak always diye bir scheduler tanımlanmış. Biz diyoruz ki bizim bu oluşturacağımız policy her zaman aktif olsun. Peki bizim bu oluşturacağımız policy servis olarak ne kullansın? Bakın altta default olarak tanımlanmış servisler var. Biz bunlardan hangisini kullanalım diyoruz. Yani bu port 2'deki herkes, yani şunu dediğimde şunu diyebilir miyim? Diyebilirim, evet. Bakın bütün servisleri kullansın diyebilirim. Ya da gelip şunu diyebilirim. Ya sadece HTTP, HTTPS, işte nedir? İnternete çıkmak için DNS gibi yönlendirmelerin sadece bu servisler için, bu yazdığım policy'nin sadece bu servisler için de çalışmasını sağlayabilirim. Şimdi alt bölüme geçmeden önce eğer ben bunu OK deyip tıkladığımda bu policy çalışacak mıdır? Çalışmayacaktır. Çünkü bu policy'nin çalışabilmesi için şurada action bölümündeki enable not'ın muhakkak şu checkbox'ın şu şekilde işaretli olması gerekmektedir. Eğer siz internete çıkartırken enable not'ı işaretlemezseniz FortiGate tarafında sizin policy'niz çalışmayacaktır. Policy çalışmayacağı için de internet yönlendirmesini yaptığınız, yani bizim burada örnek olarak yaptığımız port 2'deki port 2 subnet'ine bağlı olan kullanıcılar internete çıkamayacaklar. Enable NAT yaptığınız anda NAT kavramı işleyecek. Network Access Transport dediğimiz yöntem işleyecek ve içerideki herkes port 6'daki bacağı kullanarak internete çıkacaklar. Evet, Enable NAT'ı da çektikten sonra OK diyorum. Bakın normalde gözüken şu. Benim hangi bacağımdan hangi bacaktı? Şu. 2'den 6'ya. 2'den 6'ya bakın gidiyorum. Bakın oluşturduğum policy burada. Nedir? Bakın herkes her yere her zaman şu servisleri kullanarak gitsin. Peki şurada port belli mi? Tabii en üstte belli. Port 2'den bakın port 2'den port 6'ya her zaman Herkes her yere her zaman gidebilsin. Çok açık bir şekilde, çok kullanıcı dostu bir arayüze sahip bir yapıyla çok rahatlıkla eğer hani kurulmuş bir sisteme bile gittiğinizde ya bu policy ne işe yarıyor dediğinizde çok kolay bir şekilde bunu diğerlerinden o policy'leri çok rahat bir şekilde ayırabilirsiniz. Bakın üstte bir tane örnek gösterelim mesela, daha önceden oluşturulmuş. Bakın ne diyor burada? Policy'yi açıyorum. Aynen. Port 2 bacağındaki herkes, bakın port 2 bacağındaki herkes port 6 bacağındaki, biraz önce belirttiğim gibi bakın her tarafa değil, 37, 187, 155, 30'a her zaman gitsin. Dediğim gibi bakın yine internete çıkış söz konusu olduğu için Enable Not yine seçili. Şimdi zannedersem policy kavramı biraz oluştu. Policy kavramı gerçekten oluşmalı. İnternete çıkartırken policy kavramı çok önemli. Bir sonraki videoda sizlere iç bacaktan dışarı yönlendirdiğimiz gibi bu sefer de dış bacaktan iç network'e ya da DMZ'e yönlendirme noktasında size yardımcı olmaya çalışacağım. Dinleyip zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.